Birisi silahla gitti. Ben mahvoldum.
Ukrayna durmuyor ve uyarı zamanı bitti. Sadece birkaç gün önce Moskova büyük bir krizle sarsıldı. Büyük bir Ukrayna saldırısının ardından 12 bölge karanlığa gömüldü, 20 bin Rus tünellerde mahsur kaldı ve yollardaki tüm trafik durdu. Putin bu panikle başa çıkmaya çalışırken Ukrayna insansız hava aracı kuvvetlerinin başındaki isim bunun geçici bir rahatsızlık olmadığını açıkça ilan etti. Bu yeni gerçeklik. Bu kış Rusya genelinde yaygın elektrik kesintileri olacak. O açıklamadan birkaç saat sonra Ukrayna bu sözünü tuttu. Dediklerini yapmak için büyük bir saldırı başlattılar. Tek bir gecede Ukrayna dronları Rusya içinde 5 elektrik santralini vurdu ve saniyeler içinde milyonlarca hanenin elektriğini kesti. Ama Ukrayna bununla kalmadı. Ayrıca Moskova'da bulunan ve Rus ordusuna milyonlarca ton yakıt, dizel ve benzin taşıyan ana boru hattını da havaya uçurdular. Mesaj açıktı. Rusya'nın arka bölgesi artık güvenli değil. Putin ne ordusunu ne de ekonomisini koruyabiliyor. Kremlin çaresiz. Bensem bu Ukrayna güncellemeniz 5 Rus elektrik santralini yok eden Ukrayna İHA saldırısıyla başlayalım. Bu saldırı Ukrayna'nın sadece gücünü göstermek istemesiyle ilgili değildi. Saldırıdan birkaç saat önce Rusya, Ukraynalı sivillere saldırarak 15 kişiyi öldürdü, 20 kişiyi yaraladı. Bu, son birkaç ayda Ukrayna vatandaşları için en ölümcül günlerden biriydi. Yani Başkan Zelenskiy'nin geçen ay söz verdiği gibi Rusya Ukrayna'nın enerjisine veya Ukrayna vatandaşlarına her saldırdığında Ukrayna karşılık verecek. Ukrayna insansız hava araçları bu yüzden Rus elektrik santrallerine saldırıyor. İşte saldırıya uğrayan bölgelerden biri. Saldırıdan sonra böyle görünüyordu.
Bilmiyorum, video çekiyorum. Orada bir fabrika var, orası bir otopark ama hiçbir şey göremiyorsun. İki fener açık. Hepsi bu. Hiçbir yerde ışık yok.
Şimdi bu büyük bir saldırıydı. Güneyde ve kuzeyde farklı bölgelerde 5 elektrik santralini vurdu. Muhtemelen milyonlarca ev elektriksiz kaldı. Bunun neden ölümcül olduğunu anlatmadan önce Ukrayna'nın 31 Ekim Cadılar Bayramı'ndaki saldırısından sonraki gelişmeleri göstereyim. Bu saldırı gerçekleştiği anda bundan bahsetmiştik. Ukrayna'nın saldırıyı nasıl gerçekleştirdiğini ve ne tür bir hasar verdiklerini ele almıştık. Bunlar Rusların yeni gerçeklerle yüzleşmeye başladığı ertesi gün aldığımız raporlardı. Moskova'da büyük elektrik kesintileri yaşandı. Bu, Rus başkentinde metro trenlerini ve trafiği durdurdu. Moskova şehri ve Moskova Oblast'ındaki 12 bölgede elektrik kesintileri oldu ve bunun sonucunda işletmeler kapandı, ofisler kapandı, hatta bazı devlet binaları bile kapandı.
Bu nedenle troleybüsler, tramvaylar ve trafik ışıkları günün çoğunda kapalıydı. Ama en kötüsü 43 tren tünellerde mahsur kaldı. Yani ışıklar söndüğünde trenler tünelin içindeydi ve orada mahsur kaldılar. Ve içinde 20 bin yolcu vardı. Yolcular elektrik kısa sürede geri gelmeyeceği için itfaiye tarafından tahliye edilmek zorunda kaldı. Şimdi önceki videomda da belirttiğim gibi bu son birkaç ayda Ukrayna güçlerinin gerçekleştirdiği en büyük saldırılardan biriydi. 700, belki de 800 drone Rusya'ya girdi ve bu yüzden gördüğümüz hasar bu kadar büyük oldu. Başkentte yüz binlerce insan Putin'in başlattığı işgalin acısını hissediyor. Ama elektrik kesintileri Rus ordusunu etkilemedi. Ancak o gece Cadılar Bayramı'ydı ve Ukrayna herkese hediyeler dağıtıyordu. Yani küçük Rus ordusunu unutacak değildi. Onlar için özel bir operasyonları vardı. Buna bir bakın. Bu Soğuk Sevo petrol boru hattı. Bu Moskova'da Rus ordusunun jet yakıtı, dizel ve benzin taşımada kullandığı 3 boru hattından oluşan bir grup. Ve bundan çok fazla kullanıyorlar. Her yıl milyonlarca ton bu malzemeler taşınıyor. Cadılar Bayramı hediyesi olarak Ukrayna hepsini aynı anda havaya uçurmaya karar verdi. Tüm bunların en kötüsü Putin'in bu boru hatlarının önemini bilmesi. Bu yüzden anti-drone ağları kurdurdu ve bunun üstüne böyle bir saldırı ihtimaline karşı boru hattını koruyan silahlı güvenlik görevlileri de vardı. Ne yazık ki bunların hiçbiri işe yaramadı. Bir kez daha Rus ordusunun Putin'in en büyük düşmanı olduğunu kanıtlamış oldu. Yani ağı drone'u durdurmuyorsa milyonlar harcamanın ne anlamı var? Şimdi işleri Kremlin için daha da kötüleştiren saldırılardan sonra Ukrayna Drone Kuvvetleri Başkanı'nın Putin'e açık bir mesaj göndermesiydi. Ve bu Putin'in duymaktan memnun olacağı bir şey değildi. Şimdi bir bakın, sadece biraz bağlam vereyim. Bu mesaj Cadılar Bayramı'ndaki elektrik kesintisinden birkaç saat sonra geldi. Bu Moskova'da Rus vatandaşlarının elektriklerin kesildiği zamandı. O da elektrik kesintisi dedi. Korkutucu değil, sadece biraz rahatsız edici. Buna alışın. Bataklık arazinin her yerinde özgür kuşun uçuşu tahmin edilemez ve zamanında değildir. Bu yüzden ona özgür Ukrayna kuşu denir. Şimdi insansız hava araçlarından bahsediyor. Ukraynaca çeviriyi ben yaptım. Bu yüzden dil bilgisi bozuk. Ama devam edelim. Bu kuşlar Ukrayna savunma güçlerinin köklü saldırısının diğer unsurlarıyla birlikte size hızlı ve bir nebzede zorunlu bir uyum vaat ediyor. Ama başa çıkacaksınız. Meşaleler, el fenerleri ve mumlar. O sözlerini şöyle tamamlıyor. Kuşların hedef aldığı her elektrik santralini bildirmeyeceğiz. Sadece prensibe uyun. Işık sıcak ama bir patlama.
Karanlık bir kış. Bilgi vermeyeceğini söyledi ancak bir sonraki saldırı hakkında bizi bilgilendirdi. Çünkü bu büyük biriydi. Birkaç saat sonra Rusya Ukrayna'ya saldırdı ve şu anda 15 Ukraynalı hayatını kaybetti. Ukrayna'da karşılık vermek zorunda kaldı. Karşılık olarak bir gecede 5 elektrik santrali devre dışı bırakıldı. Haritada görebilirsiniz. Saldırı 5 farklı bölgede gerçekleşti ve bunlardan ikisi şu anda Rusya'nın kontrolünde olan işgal altındaki Ukrayna topraklarında bulunuyor. Bu saldırılara dair birçok benzer görüntümüz var. Sadece karanlık olduğu için sizi sıkmamak adına sadece ilginç kısımları göstereceğim. İlk olarak Rus kuvvetlerinin kaydettiği drone'u düşürmesini uman bir Rus vatandaşının bir videosu var. Ama bu videoda göreceğiniz gibi her şey bir anda kararıyor. Bir bakın.
Ne parlak uçuyor, bakın.
Aa, şuna bakın, ne kadar parlak uçuyor.
Şimdi onu vuracaklar.
Her an şimdi onu vuracaklar.
Bu olay Kursk Oblast'ındaydı ve Rus medyası saldırı sonucu yaklaşık 16 bin Rus'un elektriksiz kaldığını bildirdi. Bu sadece bir trafo merkezi. Hadi Lipetsk Oblast'ındaki bir sonrakine geçelim. Telaffuzunu kesinlikle yanlış yapıyorumdur ama sadece videoya bir bakın.
Hadi ama lanet olsun, lanet olsun.
Şimdi bu bölge. Kaç kişinin etkilendiğine dair kesin bir sayımız yok ama bunu birazdan hesaplayacağız. Rus elektrik hatlarından ne kadar enerji çekildiğine dair elimizdeki verilere dayanarak. Şimdi bir sonraki elektrik santrali Luhansk'ta. Burası Rusya'nın kontrolü altındaki işgal edilmiş Ukrayna toprağı. Bir bakın.
Bakın.
Şimdi bu Rusya tarafından atanan bölge başkanının Ukrayna'nın bölgedeki elektrik santrallerini vurduğunu kamuoyuna açıkça kabul ettiği nadir durumlardan biri. Ve bunun arkasındaki sebep Ukrayna'nın saldırılarının gerçekten kapsamlı olması olabilir. Bu bölgede farklı ilçelerde 4 farklı trafo merkezini vurdular. Ve haber o kadar yayıldı ki Rusya'nın içinde bile insanlar bundan bahsediyordu. Elimizde 2014'te Putin'in Luhansk ve Donetsk'i ele geçirmesine yardım eden eski bir Rus general var. O, hapishane hücresinden bu saldırılar hakkında tweet atıyor, muhtemelen Rus medyası bunu haber yaptı. Bu nedenle yerel lider bunun Ukrayna enkazı değil, bir Ukrayna İHA'sı olduğunu kabul etti. Bu saldırıların ne kadar hasar verdiğini hızlıca incelemek istiyorum. Rusya'dan kesin ayrıntılar gelmediği için kendi hesabımı yaptım.
Ukrayna kaynaklarına göre yaklaşık 5000 megavoltajlık enerji altyapısı devre dışı bırakıldı. Bu benim gibi normal insanlar için pek anlam ifade etmiyor. Yani bu ne anlama geliyor? Bu nedenle tipik bir Rus evinin enerji tüketimini araştırdım ve yaklaşık 0,5 kilowatt olduğunu gördüm. Yani Ukrayna güçlerinin açıkladığı zarara göre bu anlama geliyor. Kapatılan tesisler kullanım miktarına göre 1 ila 5 milyon haneye elektrik verebilirdi. Bu, elektrik santrallerinin milyonlarca eve elektrik verdiği anlamına gelmez. Çünkü elektriği sadece evler kullanmaz. Fabrikalarımız ve evlere göre çok daha fazla elektrik tüketen ofislerimiz var. Sadece milyonlarca evin etkilenmesi bile Rus enerji şebekesindeki zararın büyüklüğünü gösteriyor. Bu büyük bir darbe oldu. Rusya'nın bunu onarması günler, belki haftalar alabilir. Bu bir soru işareti. Son videoda insanlar Rusya'nın drone saldırılarını onarmasının ne kadar sürdüğünü sordu. Ve üzücü olan bunun çok kısa sürmesi. Aylarca, hatta yıllarca süreceğini umuyordum. Ama genellikle bir ayda onarabiliyorlar. Çünkü tekrar söylemek gerekirse burada asıl sorun şu ki dronların büyük bir etki alanı yok, bu yüzden hasar sadece vurdukları yerde sınırlı kalıyor. Ancak iyi olan Ukrayna'nın neredeyse her gece saldırı yapması. Rusya hızlı onarım yapabilse de artık kaynak sorunu yaşıyor. Hangi rafineriyi önce onaracaklarına ve hangisini onarmayacaklarına karar vermeliler. Çünkü Rus sanayisinin karşı karşıya olduğu bir diğer sorun da tüm bu rafineriler ve Rusya'nın yaklaşık 34 rafinerisi var. Eğer doğru hatırlıyorsam bunlar batılı şirketler tarafından batılı bileşenler kullanılarak inşa edildi. Şimdi Rusya yaptırımlar altındayken Ukrayna dronlarının zarar verdiği yedek parçaları bulmakta zorlanıyorlar. Bu da saldırılar sonrası birçok rafinerinin bozulduğunu çünkü Rusya'nın bazı parçaları temin edemediğini gösteriyor. Tahminimce pazar küçük olduğundan denetimi daha kolay. Biliyorsun, eğer pazar gerçekten büyükse mesela bir hesap makinesi için Rusya sadece alıp Amerika Birleşik Devletleri'nden satın alan bir ülkeden satın alabilir. Ancak pazar küçükse hükümetin batılı yaptırımları uygulaması daha kolay olur ve Rusya'nın bunu aşması zorlaşır. Bence Putin için daha kötü haberler de geliyor. Çünkü Ukrayna dronlarla vurabiliyor. Tahmin et ne oldu? Giderek daha fazla füzeye erişim sağlıyorlar. Ve Tomahawk füzelerinden bahsetmiyorum. Ukrayna'da yerli olarak üretilen füzelerden bahsediyorum. Başkan Zelenskiy, 3 gün önce Ukrayna'nın Flamingo seyir füzelerini savaşta 9 kez kullandığını doğruladı. Aynı basın toplantısında veya konuşmasında bunu doğruladı. Yıl sonuna kadar bu füzeleri seri üretmeyi bekliyorlar. Bu, önümüzdeki aylarda bu füzelerin Rusya'nın kontrolündeki bölgelere ve Rusya içine daha fazla ulaşabileceği anlamına geliyor.
Kısa süre önce Ukrayna donanmasından kendi füzeleri olan Neptün füzesiyle Cadılar Bayramı'nda büyük bir Rus tesisini vurduklarını doğrulayan bir açıklama aldık. Bu Oryol Termik Santrali'ydi. Şimdi bu hikayenin en komik kısmı bölgenin başındaki kişi, vali ya da Rusların ona ne isim veriyorsa tüm hasarın drone enkazından kaynaklandığını söyledi. Bunu söyledi ama sonra saldırının görüntüleri ortaya çıktı. Bir bakın, bunun drone enkazı olup olmadığını söyleyin. Şimdi bu görüntüler yeterince suçlayıcı değilmiş gibi bölgede yaşayan Ruslar drone saldırılarına alışkın. Birçoğu kamuoyuna duyduklarının bir drone enkazı ya da drone saldırısı gibi gelmediğini söyledi. Bu farklı bir şeydi. Ukrayna donanması saldırının Neptün füzesiyle yapıldığını belirtiyor. Yani o ve bu videodaki kliplerden görebileceğiniz gibi bu kış Putin ve savaşı destekleyen Ruslar için önceki 3 kıştan çok farklı olacak. Rusya Ukraynalı sivilleri terörize etmeyi sürdürürse Ukrayna'nın karşılık verme imkanı daha da artar. Şimdi nedense bu haberin geleneksel medyada ve ana akım medyada çok fazla yer almadığını görüyorum. Belki de bunu haber yapmaktan korkuyor veya ilgilenmiyorlardır. Her gün yüklediğimiz videolardan da anlayacağınız gibi bu konu bizi gerçekten çok ilgilendiriyor. Bu konu bizim için çok önemli ve Ukraynalıların savaşı kaybetmemesini istiyoruz. Bu nedenle böyle haber yapıyor ve bu yüzden yakın zamanda Basics Insider'ı başlattık. Bu, geleneksel medyanın haber yapmak istemediği konuları ele aldığımız kendi platformumuz. Ve en iyi yanı hiçbir kısıtlamamızın olmaması. Platformu biz kurduk, sıfırdan inşa ettik. Yani YouTube'un aksine bir drone patlamasını sansürlemek zorunda değiliz. Ukraynalı savunucular tarafından yok edilen bir Rus elçisini sansürlemek zorunda değiliz. Reklamcıların sevmediği bir şeyi sansürlemek zorunda değiliz. Bu sitede reklam yok, site sizin desteğinizle devam ediyor. Eğer bu tarz içeriklerle ilgilenen biriyseniz lütfen basicsinsider.com'u mutlaka ziyaret edin. Açıklamadaki linki kullanabilir ya da QR kodunu tarayabilirsiniz. Kayıt olarak YouTube'da paylaşamadığımız birçok içeriğe erişebilirsiniz. Ve bunun da ötesinde her hafta bir sürü belgesel ve bir sürü soru cevap videosu yapmayı planlıyoruz. Devam edin, web sitesine göz atıp bugün kaydolun, kanalı ve içerikleri desteklemiş olacaksınız. Teşekkür ederim.